Gusül abdestinin farzları nelerdir? Sünnetleri nelerdir ve gusül abdesti nasıl alınır? Gusül abdestinin farzları üçtür. Ağzımıza su vermek, burna su vermek ve bütün vücudumuzu, bütün bedenimizi kuru yer kalmayacak şekilde yıkamaktır. Farz olanlar bunlardır. Gusül abdestinin sünnetleri ise dörttür. Bir, niyet etmek gusül abdestine. İkincisi besmele çekmek. Üç, önce avret mahallimizi yıkamak. Ve dördüncü olarak da önce başımıza, sonra sağ omuzdan aşağıya, daha sonra da sol omuzumuzdan aşağıya üçer defa su dökmek ve her su döktüğümüzde bütün vücudumuzu ovalamak, bütün vücudumuzu yıkamak. Gusül abdesti nasıl alınacak konusuna değinirsek, sünnetimiz üzere gusül abdesti önce gusle niyet edilir. Niyet ettim ya Rabbi, temizlenmek maksadıyla senin rızayı şerifin için, sana tam manasıyla ibadet edebilmek için gusül abdesti almaya diye niyet ederiz. Eller yıkanır. Temiz olsalar dahi ön ve arka avret mahallimizi yıkarız. Ellerimizi güzelce yıkadıktan sonra temiz olduğunu bilsek dahi avret mahallimizi ön ve arka kısmını güzelce temiz olduğunu hissedinceye kadar yıkarız. Daha sonra besmele çekip tam namaz abdestinin abdestini aldığımız gibi abdest alırız. Namaz abdestinde nasıl abdest alıyorsak ellerimizi yıkayıp ağza 3 defa su alıp buruna 3 defa su alıp yüzümüzü yıkayıp başımızı meshedip nasıl abdest alıyorsak o şekilde abdest alırız. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Eğer ki duş aldığımız yerde ayaklarımızın altına su toplanıyorsa ayaklar en sonunda yıkanır. Tekrardan bir yıkanır. Çünkü altına vücudumuzdan akan pis su olduğu için tekrardan burada dikkat etmemiz gereken ayaklarımızı en son tekrar yıkamaktır. Daha sonra bu abdesti alırken, namaz abdesti gibi abdest alırken Ağzımıza ve burnumuza bolca su çekilir. Bolca su veririz. Çünkü bu yıkama ile gusüldeki farz olan ağız ve burna su vermek yerine gelmiş olur. Yani gusül abdestinin farzlarından neydi ikisi? Ağza ve burna su vermek. Ağza ve burna bolca su vermekti. Namaz abdesti gibi abdest alırken ağzımıza ve burnumuza bolca su verirsek gusüldeki farzı da yerine getirmiş oluruz kıymetli kardeşlerim. Daha sonrasında bunları tamamladıktan sonra başımızdan aşağıya 3 defa su dökeriz. Ve her döktüğümüzde başımız güzelce ovulur. Ovarız başımızı, vücudumuzu. Bu esnada işte sakalı olanlar sakalını, bıyığı olanlar bıyığını, saçı uzun olanlar saçını iyice ovuştururlar. Neden? Çünkü altlarına su gitsin diye. Sakalımız uzun olur, hani su üzerinden akıp gidebilir. Sakalın altına derimize işleyemeyebilir. Bundan dolayı dikkat etmemiz gereken hususlardan biri de başımızdan aşağıya 3 defa su dökerken vücudumuzu ovalamakla beraber saçımızı ve sakal aralarımızı iyice ovuşturmamız gerekmektedir. Daha sonra sağ omuzumuza 3 defa su dökerken her döküşte vücudumuzu ovalarız. İşte koltuk altıdır, dirseklerimizdir, vücudumuzun sağ tarafını güzelce ovalarız. Her yerin su gittiğinden, her yerin temizlendiğinden emin oluruz. Son olarak da sol omzumuza 3 defa su dökeriz ve aynı şekilde her döküşümüzde vücudumuzu güzelce ovalarız. Her yerin temiz olduğundan, her yere su ulaştığından emin oluruz kıymetli kardeşlerim. Ve hiç kuru yer kalmayacak şekilde vücudumuzu yıkadıktan sonra gusül abdestimiz tamamlanmış olur. Tabii dikkat etmemiz gereken başka hususlar da var. Bu da gusül abdestinde kaplama diş olanlar. Hani dişimizi ne yapıyoruz? Diş rahatsızlığımız olduğumuzda dişimizi kazıyorlar ve oraya bir dolgu yapıyorlar. Kaplama diş. Hani dişin üstüne bir diş giydiriyorlar. Bu Hanefi mezhebine göre gusülde ağız ve burun bedenin dışı sayıldığından yıkanması farzdır. Yani ağzımızın içi ve burnumuzun içi Hanefi mezhebine göre vücudun dışından sayılır. Yani derimizden kolumuz, yüzümüz, bacaklarımız, vücudumuz nasıl derimizin dışıysa ağzımızın iç kısmı ve burnumuz vücudun dışından sayılıyor. Ve yıkanması farzdır Hanefi mezhebine göre. Lakin Şafii mezhebine göre ise sünnettir.
Gusledecek kişinin ağzındaki dişler kaplanmış ise veya doldurulmuşsa, yani dolgu yapılmışsa, kaplanan ve doldurulan dişin kaplamasının ve dolgunun dışının yıkanmasıyla gusül tamam olur. Yani işte benim dişim dolgu ya da benim dişim kaplama. Ben ağzımı yıkadığımda asıl dişime su gitmiyor diye tereddüt edenler için üstünün yıkanmasıyla tıpkı meslerde olduğu gibi gusül abdestiniz kabul oluyor. Ancak dişleriniz sabit değil, hani çıkma dişler olur. Eskilerden görmüşsünüzdür. Babaannelerimizde, dedelerimizde takma dişler olur. Dişler sabit değil de çıkarılabilir ise çıkartılması icap eder. Dişimizi çıkarırız ve o şekilde ne yaparız? Gusül abdesti alırız kıymetli kardeşlerim. Kısaca anlatmamız gereken mevzu bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve istediğiniz herhangi bir bilgi var ise yorum kısmında belirtmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.